Örneğin bu Adana Cumhuriyet Başsavcısının eline geçti bu evrak. Lan bu ne demek oluyor? Kandil'den gelen bir talimatla çöpe atılacak diyor. Bakıyor, inceliyor. Bir tane güvenilir polise hele bir git hele bu Adana İnönü Caddesi'nde bu stand nerede? Efendim yok. Bu adam nerede? O da yok. Orada ne var? Hiçbir şey yok efendim diyecek. Hemen koşacak baş, şey, başsavcıya, yanlış duymadınız. Sayın Valim diyecek, sizin, bizim, Cumhurbaşkanı'nın, milletvekillerinin hepsinin hayatı tehlikede. Hepimizin hayatı tehlikede. Diyecek ya hayırdır sen rüya mı gördün, evliya mısın? Şey, yok olmaya gerek yok ki. Ee, iki bin on sekizde şehitlerimizin anısına bir firma kurulmuş. Buraya el vurmayın demişler. Şerden yana bir kapı açmışlar. Yani manevi seti açmışlar. Bayrakları fırlatıp atmışlar. O günden beri Türkiye, dünya iflah olmuyor. Doğru mu? Evet diye. Bu adamcağız dört yıl boyunca bu malzemeyi biriktirmiş. Allah rızası için bir şey yapalım. O son manevi seti kapatalım. Yok kapatmadığımız takdirde herkes hak ettiğini bulacak. Yani herkes hak ettiğini bulursa ne olur? E, kıyamet kopar. Cumhurbaşkanı da gider, milletvekilleri de gider, savcı da gider. İyisi de kötüsü de hepsi de ev, elde. Ha, bu adamın bütün malzemesini, özel eşyaları, bilgisayarı, bizim salaklar üç beş kuruş eftikleneceğiz diye emniyette, tem şubede savcılar tutmuşlar, bütün Türk milletinin, insanlığın hükmünü vermişler. Ankara'dan orduyla gelir bizi alırlar. Bu adamı tanımayan yok ki. Tarikat cemaat liderleri bu adamın kim olduğunu biliyorlar. Kendi kontrolündeki kişilere, örgüt mensuplarına deli, kötü dosyalar hazırlıyorlar. Cezaevine alıyorlar. Başka yani halka kötü gösterip linç ettirmeye çalışıyor. Son set açık. Şey, set kapanmasa araştırdık. Set ne demek? Bu ülkeyi ve bütün insanlığı koruyan olağan dışı güç demek. Kim ne halt yerse yesin hesap ahirete kalıyor. Ama set açık olursa geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap geliyor ve o ülkeyi darmaduman ediyor. Bu gerçek mi? Evet gerçek. Ben araştırdım dosyalar. Hatta bu bile adam demiş sayın valim her şey boyumu aştı. üç beş çarçakal bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan edecek diyor. Burada var. Ee, Süleymancılar, işte şucular bucular üç kuruş gelir için bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı veren akıl hastaları sizin de bizim de ülkenin de insanlığın da hükmünü vermişler. Araştırdım, tespit ettim. Şu an hepimizin hayatı tehlikede dediğinde aa, bu ordu gelir ama bir şey kalmadı ki. Bu malzemede ölüm var. Bakacak ki hakikaten üç beş kuruş için burayı yağmalamışlar. Bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan etmişler. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.